Bana bak. Kal bugün istersen burada ha. Zaten iftardan sonra sana böyle bir ağırlık çöküyor ya, bayılıyorsun.
Yok, annem bekler. Sahuru benimle yapmazsa rahat etmez o.
Aa, bu yaşta sahur mu yapıyor valide hanım?
Annem çok dini bütündür. Eksiksiz tutar oruçlarını.
Maşallah maşallah. Doğru söyle. Sende ne yamukluk vardı evlenmedin bu zamana kadar?
Tövbe tövbe. O nereden çıktı şimdi?
Her körün bir alıcısı olur da senin neden alan olmadı onu soruyorum. Defon nerede senin?
Yok benim defom mefom. Gördüğün gibi birisiyim işte.
Yemezler. Kesin bir arıza var sende de nerede kısa devre yapıyorsun onu bulmam lazım. Sonuçta biz de bir kilometre harcıyoruz bu ilişkiye yani. Böyle duvara dangadanak vurmak için yaşlıyım ben artık.
Hatun, ağız tadıyla meyve yiyorken niye kurtlandın sen şimdi?
Bağlanma stilin ne senin?
Ne?
Bağlanma stilin diyorum. Kaçıngan mısın, kaygılı mı, güvenli misin? Gerçi bana hiç güven vermiyorsun şu an.
Yok yok, sana bir haller oldu. Senin canın kavga istiyor da almayayım canım ben. Ha?
Hmm, kaçıngan kaygılısın sen. O yüzden evlenmedin bu zamana kadar.
Subhanallah, gidiyorum ben.
Dur ya şu testi yapalım, öyle gitseydin dur.
Ne testi?
Bağlanma testi. Bak sana linkini göstereyim şurada bak.
La havle. Allah ahiret sorularını doğru yanıtlamayı nasip etsin.
Ay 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 benim peçeteleri havaya savuranıma bak sen. Tamam git. Ben kendim yaparım testi. Sağ ol. Güle güle. Ay gece gece madiliğim tuttu iyi mi? Ama niye oldu be? Ne bu böyle mıç mıç?